Galatasaray Gençlerbirliği maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. Hocam ilk yarıda 4 gol var. Hat-trick yaptı Belhanda az önce 45. dakikada, 45 artı diyelim biz ona. Çok da güzel bir golle 3. golünü kaydetti. Diğer gol perdeyi açan gol Diagne'den. Galatasaray adına golün dışında fırsatlar da var. Gençlerbirliği adına da pozisyonlar var ama Galatasaray adına çok pozisyona girdiği, çok rahat geldiği, orta sahayı çok rahat geçtiği, rakip ceza sahası içi ve çevresinde kolay pozisyon bulduğu bir maç görüntüsü var. İlk 45 dakika itibariyle mücadelenin.
Yani
Yani buradan ne çıkar bu 45 dakika adına? Galatasaray adına ne söyleyebiliriz? Gençlerbirliği adına ne söyleyebiliriz?
hocam bir şey söylerim. 21 takımın olması Türk futbolunda kaliteyi düşürdü. Çok net. Yani bu kadar takıma gerek yoktu. İşte takımların şekli meydanda. Zaten kötü idare ediyorlar. Bu maç bakmayın siz 4-0, 8-0 falan bitmesi gerekirdi şu anda. Geçen hafta Beşiktaş 6-0. Bugün daha şu anda 4-0. Yani bu maçta daha gol olacak. Şu anda bir 4 daha atabilirdi yani.
Olur.
8 olması gerekirdi. Ben böyle bir gençler, ben böyle bir lig takımı görmedim abi. Yani ikinci ligde bir takım, gençler bir takımları ben seyrediyorum bazen. Anadolu'dan takımları.
Hocam Ziraat Türkiye Kupası'nda görüyorsunuz.
Gençlerden filan iyiler.
Kora kora oynuyorlar.
Ziraat Türk Kupası'nda gençlerden çok iyi takımlar var. Onun için kaliteyi düştü abi. Düşecek takımlar düşecekti. Yazık oldu. Gereksiz yere de lig uzadı. İşte bu hastalık hastalık yanlış bir karar aldılar. Federasyon yanlış bir karar aldı.
Böyle yoğun da bir takvim çıktı ortaya.
Yani 20 takım olur ama 20 takım kaç tane ligde var abi? Yani 20 takım düşün Avrupa'da. İngiltere'de var. 20 takım orada olsun abi. Ama sende öyle bir şey yok. Sende öyle bir kalite yok. Sende öyle bir şekil yok. Tesis yok. Altyapı yok.
Ekonomi yok.
Ekonomi yok. Yok oğlu yok. İşte yok oğlu yok bir futbol. 4-0. Galatasaraylılar düşünsünler. Belhanda kaldı ellerinde.
Kaldı mı? <laughs> Kaldı mı hocam?
Şimdi 3 attı. İkinci yarı bir 2 daha atarsa 5.
Güzel de goller attı.
Güzel goller attı. Ya kötü oyuncu değil, iyi oyuncu da. Abi 8 maçta bir oynuyor. Hani şöyle bir 8 maçta 6 maç oynasa 8 maçta bir oynuyor. Yalnız tabii her takım Gençlerbirliği değil. Böyle bir şey olur mu ya? Ben böyle bir... Bak geçen hafta da işte Beşiktaş 6 attı. Rakip defans 3-4 tane pozisyon verdi. Ha Galatasaray'ın arka tarafında da pozisyona girdi ha bu Gençlerbirliği. Bu vitaminsiz Gençlerbirliği Galatasaray'ın arka tarafında pozisyon yakaladı.
Ak mı kara mı haftaya göreceğiz hocam.
Derbide.
Ak mı kara mı?
Haftaya Beşiktaş Galatasaray derbisi var.
Ak mı kara mı değil. Yani siyah mı beyaz mı da değil, kırmızı mı, sarı kırmızı mı, siyah beyaz mı haftaya göreceğiz.
Gençler Birliği'nin tabii oynayan kaleci değil bu Übeyt Geç kaleci. Yani gollerin üçünde özellikle çok ciddi hataları oldu. Üst üste de gelince demoralize de oldu. Yani bakıyorum yüzü de vücut dili de yüzü de çok düşük yani. Şey değil mi hocam? Yani iyi bir kaleciniz varsa birinci kaleci olarak gördüğünüz, ikinci kaleciyle makasın bu kadar açık olması yanlış değil mi?
Yanlış. Ne kaleciler var ya, alabilirsiniz. Hocam Gençlerbirliği takımı kötü idare ediliyor. Çok net söylüyorum. Gençlerbirliği takımı İlhan abiden sonra maalesef kötü idare ediliyor. Gittikçe de kötü gidiyorlar. Allah muhafaza düşerlerse, hani düşerlerse ilk sene gelirlerse gelirler. Ondan sonra bir daha gelemezler bak. Seyircisi de yok Gençler Birliği'nin öyle Ankara Gücü gibi falan.
19 puanı var Gençler Birliği'nin.
Havası yok.
Düşme hattı falan 16 puanda şu anda ki hani oynayacakları maçlar da var.
Hocam bu takımdan düşersin ya. Bu futboldan düşersin. Futbol oynamıyor Gençler bir takımı. Gençler bir takım futbol oynuyorum diyorsa pes abi yani. Top oynamıyorlar ya. Mahalle maçı gibi oynuyor Gençlerbirliği ya. Galatasaray takımı inanılmaz rahat oynuyor ya.
Çok.
Arkadan top alıyorlar, çalım atıyorlar, veriyorlar, alıyorlar. Ya insan giderken bir merhaba nereye gidiyorsun arkadaşlar bir omuz atarsın ya. Ya yemin ediyorum sana 10 tane o şey var ya hani kukla diyoruz ya böyle hani şeyler, karayolları şeyleri koyuyoruz.
Evet evet. Kukileri koyuyorsunuz, evet.
11 taneyi koy Galatasaray 4-0 yapamazdı ya.
Hocam şu Galatasaray sol tarafı Emre Taşdemir'in bulunduğu bölgeyi bayağı iyi kullandı. O taraftan çok geldiler. Siz dersiniz hep çok gelen kısımdan değil de diğer kanattan gelir gol diye ama belli yerlerde çok aksadı Gençlerbirliği savunması.
Öyledir zaten. Hocam Gençlerbirliği savunması değil ya.
Takım savunması diyeyim ama neyi diyeyim bilmiyorum.
Gençler Birliği takım olarak yok sahada ya. Ne savunması hocam? Galatasaray takımı arkada top yapıyor. Topu kaptırıyorlar Galatasaraylılar, bir daha yakalıyorlar. Yani Galatasaray topu veriyor, bir daha alıyor. Topu veriyor, bir daha alıyor. Bu nasıl bir takım abi?
İsabetli şutu yok Gençler Birliği'nin.
Eğer Galatasaray biraz ciddi olursa tarihi gol rekoru olur.
Galatasaray
İşi biraz şey yapmazlarsa, böyle vıdı vıdıya sokmazlarsa.
işte Salı kupa maçı var, Malatya deplasmanı. Hoca da bu arada Fatih Hoca da takımın başında sahada bugün, cezası bitti.
Tamam abi salı olsun, yedek oyuncuları soksa Galatasaray'ın ne olacak abi? Yedekleri.
Tabii şu
Vallahi tarihi fark olur bak söyleyeyim.
anda öyle bir ihtimali de var.
Yani feci bir şey olur.
Maç çok rahatladı çünkü.
Feci bir şey olur yani. Ben sana söyleyeyim, oynamayanlar kendilerini göstermek için daha ters işler yaparlar. Belhanda'yı oynatsan Belhanda 4-0'dan sonra rahat oynar. Ama Belhanda'nın yerine birini oynat, ısırır. Bir de o var. Kendini göstermek için.
Bugün şöyle bir bakıyorum. Sağda Şener var. Solda Emre Taşdemir'le başladı. Sözünü ettik az önce. Emre Taşdemir orayı bayağı yani cadde gibi kullandı.
Evet.
İstiklal Caddesi'nde o kadar rahat gidip gelemez.
Demek ki bu akşamki mevzumuz Galatasaray Gençlerbirliği maçı değil. Bu akşamki mevzumuz Sumudica.
Tabii çok konuşacağız.
Mevzumuz o.
Konuşacağız. Güzel özel şeylerimiz de var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani futbol tarihinde, futbol aleminde bu tip olayı ben zor yaşadım.
Röportajlarımız da var.
Hemen hemen ilk defa görüyorum. Futbol aleminde şimdiye kadar bu tip olayı ilk defa görüyorum hocam. Bir örneğini daha görmedim şu ana kadar. Bak onu söyleyeyim. Derslik bir olay. Derslik. Bugünkü Sumudica olayı tez konusu olabilir. Tez.
Evet, enteresan dakika.
Üniversite, spor üniversitelerinde tez konusu olabilir.
Savunmada sol stoperde bugün Marcao var. Biliyorsunuz orada Luyindama oynadığında biraz sıkıntılı performansı vardı, eleştirildi. Marcao orada daha güven veren bir oyuncu demek mümkün mü?
Hocam bu maçta
Bu maç için demiyorum, genel olarak.
Marco tabii şimdi Luyindama'ya göre Luyindama o sakatlık falan döndü. Çok ağırlaşmış.
İyi dönmedi.
Zaten çok çabuk bir adam değildi. Bir ara bayağı toparladı idi. Antrenmanları, maçları yediydi. Ama şimdi bayağı tank gibi olmuş. Alman tankları gibi ya. Evet. Sağından soluna dönerken mevsimler geçiyor hocam. İlkbahardan sonbahara, oradan kışa giriyorsun. Yandaki de geliyor, alıyor, götürüyor. Marka ona göre daha çabuk tabii.
Eski çabukluğu yok.
Donk her zaman donk. Yani dua etsinler dongu bırakmamışlar. Şey gibi ya, yapıştırıcı gibi nereye koysan oynuyor.
Şuraya baksana hocam, Marcao'nun pas isabeti %98. Çok ciddi bir rakam. Ha, diyeceksiniz ki bu maç içinde zorlamıyorlar ki önde.
Hocam Gençlerbirliği takımı bu sene seyrettiğim şu ana kadar 45 dakika zarfında seyrettiğim Türkiye Ligi'nin, Süper Ligi'nin en zayıf takımı. Yani bundan daha kötüsünü görmedim. İlk 45 dakikadaki Gençlerbirliği takımından daha kötü bir takım görmedim.
Yazık.
Hani şunu diyebilirsin ya, Galatasaray çok iyi oynuyor da gençleri o hale soktu. Hayır, aynı fikirde değilim. Gençler inanılmaz kötü. Galatasaray oynuyor. İyi oyuncuları var, oynuyor. Ben bu kadar zayıf bir takım görmedim.
Yani Johansson çok yerini kaybediyor. Toure Arda ikilisinin pozisyon almada çok ciddi sıkıntıları var. Biraz Sefa, biraz Kandayaş bir şeyler yapmaya çalıştı. Bilemiyorum. Yani nasıl toparlar Gençlerbirliği ve Mustafa Kaplan Hoca, ama Gençler Birliği'nin çok kolay değil işi.
18 gol atmış. Şu anda 29 oldu yedikleri gol sayısı. 18 gol, 29 gol. Eksi 11 averajı var. Daha da yer gibi gözüküyor hocam. Ne dersiniz?
Öyle gözüküyor. Yer.
İkinci yarı için.
Yer. Yani Galatasaray biraz dinlendirici oyunlar. Mesela şunu düşünebilir Fatih. Der ki Arda geçenlerde işte oynamadı, bilmem ne oldu. Biraz maç eksiğini atsın çünkü rahat da maç filan diye düşünebilir de yani.
Biraz ritim kazansın.
Hani biraz böyle antrenman yapsın. Çünkü en iyi, en iyi antrenman maçtır.
Doğru.
Maçtan iyi antrenman olmaz hayatta. Çünkü maçta zorluyorsun. Antrenmanda %100 zorlayamazsın.
Şimdi bu galibiyetle diyeceğim artık. Tabii ki oynanmamış 45 dakika. Futbolda her sonuç var da hani o kadar da değil diyelim. Beşiktaş 34, Galatasaray 33 puana çıkıyor. Fenerbahçe'nin 32 puanı var. Beşiktaş ve Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin maçları eksik. Onlar da Beşiktaş yarın Hatay'la oynayacak. Fenerbahçe'de ertesi gün Erzurum deplasmanında olacak. İki takım da rakip sahadalar. Sonrasında haftaya Beşiktaş Galatasaray derbisi hocam.
İyi maç olur. İyi maç olacağı şimdiden belli.
Haftaya pazar günü bayağı keyifli bir maç seyredeceğiz.
Evet. İyi maç olur. Bir 10 dakika falan şey olur böyle bir yoklama macunu atarlar. Herhalde gol atamaz iki tarafta bir 10 dakika falan ama sonra iyi maç olur.
İkinci sayfayı da verebilir misiniz arkadaşlar? Düşme hattına da bakalım bir. Gençler Birliği'nden bahsediyoruz ne durumda diye. Şimdi orada 2-13 takımlı, 13 puanlı takım Erzurum ve Denizli var. Ankaragücü 15, Kayseri 16 puanda. O Gençlerbirliği 19 puanlı takımlardan biri ama hani bilemiyorum. Ankaragücü ve Denizli'nin şöyle bir maçlarına bakalım. Ankaragücü Başakşehir'i konuk edecek. Denizli Rize ile oynayacak. Tabii onlar da kolay maçlar değil. Bilemiyorum, aşağıda sanki şu bölgede biraz daha şu bölgede bir birikme olacak. Göztepe'de çok puan kaybediyor ve Göztepe'de hani Başakşehir'i farklı düşünelim orada.
Göztepe'de teknik adam falan konuşuluyordu. Ne oldu acaba bilmiyorum. Hocam 20'ye kadar burası yangın yeri olur mu?
Olur.
Ama bu 21 takımlı ligde tabii bu devre arası transferleri nasıl olur? Avuç transfer yapacak halleri de yok ya çoğunun. Bence kopma olacak gibime geliyor. Yani 21 takımlı ligde hocam son 10 maça falan bir iki takım kopabilir. Yani iki takım kesin kopabilir bak. Son 10 maça girildiğinde en alttan iki takım kopabilir gibi geliyor bana.
Daha önceden düşmeyi ama o kötü bir şey hakikaten.
O da kötü ama evet. O kötü bir şey çünkü işi bıraktım bu sefer yukarıdaki düşenler yukarıdakilerin ekmeği. Ama 21 takımlı ligde olacak bu hocam.
İşte o sıkıntı ama.
Sıkıntı olacağı belliydi. Nerede çokluk? Orada okluk.
<laughs> Yokluk, yokluk diyelim orada bir yandan.
Ok. Evet.
Evet, Gençlerbirliği öyle, öyle görünüyor ki ilerleyen bölümde lige tutunma mücadelesi verecek. Bu arada diğer yanda Antalyaspor Göztepe önünde 1-0 öndeydi. O maçın ilk yarısı nasıl bitti? Arkadaşlar
Antalya Spor bitirdi onu değil mi? 1-0. Bitti o maç.
bitti mi?
O maç günü
Bitti. Tamam. Sonrasında Kayseri Malatya'yı 1-0 yendi. Sivas'ın Gaziantep karşısındaki 2-1'lik üstünlüğünde hocam bugün özellikle 1-0 yenik duruma düşmesine rağmen oyunu çok force eden bir görüntüsü vardı.
2-1.
Yani beraberlik golünü bulana kadar çok sayıda pozisyona girdiler. Hani Gaziantep dirençli takımdır. Sağdan soldan bayağı bunalttılar hocam bugün. Bayağı bunalttılar.
Ben seyredemedim maçı.
Sivas bugün iyi oynadı.
Seyredemedim, öyleymiş.
Sivas iyi oynadı hocam bugün. Haklı bir galibiyet aldı.
Ben ondan sonraki tiyatroyu gördüm ya.
Hocam Şumudica ve
Tiyatroyu bizimkilere çıktı.
evet.
Tam bir tiyatro. Ben böyle bir tiyatro son yıllarda görmedim gene bak.
Hem başkanın hem Şumudica'nın konuşmalarını takım oyununda vereceğiz.
Tam tiyatro. Başkan çok düzgün bir adam konuştu.
Evet.
Ama abi o teknik adam var ya, tam tiyatro ya. Ben böyle bir tiyatro görmedim ya. Böyle bir tiyatro görmedim ya. Burayı neresi zannediyor ya? Araplar veriyormuş. Git de Araplara. Burada ne işin var senin ya? Git Araplara. Böyle bir çingenelik olur mu ya? Çingenelik.
Çingenelik demeyelim hocam.
Çingenelik abi, bana bunu veriyorlar. Bana 600 veriyorlar. Ben 600 alıyorum. 800 almam lazım. Bana 900 ver.
Ya da şöyle çingenelere ayıp olmasın.
Çingenelik bu. Affedersin.
Onu anlamda diyorum.
Çingeneler ayıp. Çingeneler ayıp olmasın, doğru.
Evet.
Yani ne diyeyim abi, ne taraftan tutsan o tarafa kötü gidiyor.
Onlar da romanlar diyelim biz. Onlar bizim en güzel renklerimizden biri çünkü toplumumuzun.
Ya öyle derler. Halk diliyle de. Hani ne bileyim abi, ne diyeyim? Dilenci mi diyeyim ya? Dilenci diyeyim.
Yani
Ya dileniyor ya.
akıl kârı değil tabii.
Tehdit ediyor. Daha kaçıncı maçtasın ya? Artı romanlardan özür dilerim de. Fakat abi dilencilik yapıyor ya.
Tabii onlar bizim toplumumuzun en güzel renkleri hocam.
Çok severim onları ayrıca da.
Evet, evet.
Fakat abi böyle bir şey var mı ya? Ben benzetmeyi başka yönden yaptım da.
Evet, evet anladım hocam.
Anlayan anlamıştır.
Öyle zannediyorum. Teşbihte hata olmaz. İzleyicilerimiz de anlamıştır ama konuşacağız takım oyununda.
Ayıp ama ya. Ayıp ya.
Takım oyununda konuşacağız. Şimdi günün maçlarının skorları ekrana yansıdı. Galatasaray ilk yarıyı 4-0 önde tamamladı. Yarın Fatih Karagümrük, Konya, Ankaragücü, Başakşehir, Rize, Denizli ve Hatay Beşiktaş maçları var. Onları konuşacağız. Yine takım oyununda Erzurum Fenerbahçe maçına da değineceğiz. Transferler var bolca. Transferler üzerinden konuşacağız ama Şumudica konusu ve bizdeki özel röportajlarda öyle zannediyorum ki ses getirecektir. Takımlar oyun alanına döndü. Bizler sizleri scoreboard'la baş başa bırakalım. Scoreboard'dan sonra takım oyununda karşınızda olacağız efendim. A-Spor'dan ayrılmayın.